Aşı çalışmalarımız devam ediyor. Bugün itibariyle 18 tane Türkiye'de fiili olarak çalışılan aşılarımız var. Ve bunların 7 tanesini biz çok yakinen takip ediyoruz. 7'sini yakın takip etmemizin sebebi de bu 7'nin 3'ü insan aşamalarına, uygulamalarına başlamış durumdadır. Onun için çok daha yakın takip aldık. Diğer 4'ü de bu laboratuvar ve hayvan denekleri aşamasını tamamlayıp insan uygulamalarına başlama aşamasındadır. Yani 7 tane son derece ciddi derecede yürüten çalışmalarını aşı adayımız var. Bunları yakinen takip ediyoruz. Buradan herhangi bir hastalığı olmayan, sağlıklı ve henüz aşı yaptırmamış olan vatandaşlarımızı, koronavirüse henüz Covid-19'a yakalanmamış olan vatandaşlarımızı burada gönüllü olmaya davet ediyorum. Yani ne kadar çok gönüllümüz olursa biz o kadar hızlı şekilde aşı çalışmalarında sona geliriz. Bu bir aşımız var bizim. O kısmet olursa Nisan sonu itibariyle 3 insan uygulamalarında 3 aşamamız var. Birinci aşama, birinci faz dediğimiz, ikinci faz dediğimiz yaklaşık bunlar ikişer aylık süren süreçler. Son derece de titiz süreçler. Sonrasında da çok daha geniş bir kitleye uygulanan üçüncü aşama. Bir çalışmamız Erciyes Üniversitemizin yürüttüğü bir çalışma inşallah çok yakında bu çok geniş kitle aşamasını, yani son aşamayı uygulamaya başlıyor olacak.